Ey kardeşim, korkma sev, öldüğü yerde değil, dirildiği yerde sev. Sana mana katanı sev, İkiyken bir olabileceğini sev. Ona sahip çıkaman bir korkma. İkinize sahip çıkan var ne de olsa. Artık kimse birbirini sevmiyor. Sevgi anlamını kaybetti. Bu yüzden benim yanmama gerek kalmadı.
Yardımlaşma. İnsanlar birbirine yardımlaşmadan el çektikleri gün insanlık yok olur. Artık pek kimse birbirine karşılıksız yardım etmiyor. Herkes kendini düşünüyor. Bu yüzden de benim yanmama gerek kalmadı.
Sorumluluk. Başkalarına verdiğimiz sözleri yalnızca kendileri verdiğimiz sözleri yerine getirmektir. Sorumluluktan kaçmak insanın kendi ihanetidir. Artık pek kimse sorumluluklarını yerine getirmiyor. Bu yüzden benim de yanmama gerek kalmadı.
İyi arkadaşların var sanma, unutma. Gerçek dostluğu kötü günde tanırsın. Artık pek kimse dostluğu önemsemiyor. Dostluğun ve dostların kıymetini bilmiyor. Bu yüzden de benim yanmama gerek kalmadı. Umut en büyük hazinedir. Tüm dünya vazgeçtiğinde, bitti dediğinde umut fısıldar. Bir kere daha dene. Bir kere daha dene. Umut hiç bitmeyen bahar mevsimidir. İçinde kar da yağar, fırtına da kopar. Ama çiçekleri hep açar. Ben umudum. Benim olduğum yerde ışıklar hiç sönmez. Birçok şeyi dert ediyoruz kendimize. Para, mal, mülk, kavga, gurur. Yarın öleceksin deseler bu kadar rahat kavga edebilir miyiz sevdiklerimizle? Biz gururlu ve kibirli yaşıyoruz. Keşke merhametli yaşayabilsek. Önemli olan yaşamak değildir. Başarmak hiç değildir. Önemli olan insan kalmayı başarabilmektir.